Evet arkadaşlar selam. Bugün dereceli maçımızın ikinci günündeyiz. Hala 17 level'ız. Hala 20 level olamadı bu Salt Yaman kardeşiniz. O yüzden 2-0'a kadar videoyu çekmedim arkadaşlar. Mikrofonu ayarlayamadım.
Ben şu an trolleme hakkım var yani. Ama sen bu maçı kazanmazsan.
Vela biliydim böyle olacağını.
Av başladı.
Ya. Pink giriyor ama.
Spike A'da düştü.
Neden pink girdi bana öyle ya? Evet arkadaşlar şu anda Agent Smith.
Bir düşman kaldı.
Selamünaleyküm. Buradan bir arkadaş geliyor. Gel bakayım. Jet. Operatör. 3 ceset.
Dolduruyorum. Bir el atın.
Sen neye baktın?
Bir düşman kaldı.
5 kanka. Yok artık. 4 vurdum. Helal.
Hayatım bak.
Şöyle bir artık. Aynen öyle. Ama şansa bala sıktım bir tane, götüme geldi yani. Bay bay. Lan ne oluyor? Lan. <laughs> Bismillah. Durum yani. Ama nereye gidiyorsun kanka Allah için?
Ayakta kalan son oyuncu.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ama yapmayın kanka şunu ya.
Ben Optimus
Merhaba. Merhaba. Bazen oluyor böyle şeyler. Aa yapma. Reyna sana bakamam çünkü oradaki silahı almam gerekiyor.
Ortada düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şurada Skye var sanırım. Yani en son öyleydi.
Bir düşman kaldı.
Korkuttun, korkuttun. Ananı. Yani buradan girmeyelim. Hayır atma. Atma Fade. Atma lütfen git. Git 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 Reyna lütfen git.
Gözlerini kapatalım.
Evet bence de dön. Operatör olduğunu biliyordum. Ama kanka orası öldü Chamber.
Ayakta kalan son oyuncu. Av başladı.
Biliyordum böyle. Biliydim böyle olacağını.
Sen neye baktın?
Skye A Heaven'da kanka gel.
Bir düşman kaldı.
Biraz kolsuzluğum tutmuş olabilir. Alırsın Reyna.
Birini bulduk.
Aman Allah'ım. Vur artık kanka lütfen. Örüntü yapmışlar buraya.
Bol şans dostlarım.
Gel.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Sen şorta kaçtın ya. Şimdi Yoru'yu izle.
Bir düşman kaldı.
Öyle şorta kaçmak maçmak olmaz. Vur artık beni. <laughs> Aa kanka bu eli alamazsınız. Çok büyük ayıp.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyorsun Chamber? Chamber. Nice. Double door'dan girsin adam. Girdi zaten. Double door'dan sızdı.
Jet. Başka adam var mı? Lan böyle sıkacaksın kanka, koşa koşa. Down on back on me. Evet, burası var. Sonunda istediğim şey oluyor. Ama buraya atmasan smoke. Bir tane.
Sıradaki gelsin.
<laughs> Hayır ya, atlama zamanına bak. Bazen buradan tarayınca kill çıkıyor. Nereye gidelim, nereye gidelim, nereye gidelim? Kellene selle, kellene Muhammed. Buraya gidelim.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
<laughs> Tamam. Yoru'yla Sky orada. Bütün...
Oyuncu.
Gel buraya kanka, sana yakın girmeyeceğim. Evet. Ya kanka bu olabilir mi? Bir dur kanka. Oha, ne oldu lan?
İndir.
Yalnız C'ye giriyorlar Fade.
İzini buldum. Ayakta kalan son oyuncu.